Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. P U B G Lite videosuyla birlikteyiz. İnşallah win gelir arkadaşlar yine. Az önce win geldi. Bunları ayrı ayrı atacağım arkadaşlar. Buraya atlayan adam, ada arkadaşımız atlayan başka ekip de oldu. Aha. Otomatik mi? Keskin nişancı. Al. Belli olmaz. Drop'a falan giderim. A V M bulurum. İki tane yeter şimdilik. Tava da iyi. Ben buraya girmişler zaten. Bu daha iyi oldu. Burada girmişler. Mübarek adamlar. Ne sürat var adamlarda ya. Şunu da şimdilik alalım. Ali Yalçın etrafıma demiş ama. Oo. İyi ki bakmışım buraya ha. Yeter ya, bir tane dikey aldık zaten. Otomatik susturucu güzel. Bunlar niye bu adamlar almamış ya? Nerede bunlar ya? Bunlar çatışmada. Hemen gidek. Nerede bu? Çabuk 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 çabuk. Canı gitti, canı gitti. Çabuk bekleme. Bekleme, hadi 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 bekleme. Yukarı. Oo, arkadan attı. Nerede bu adam?
Enemy. Help. Enemy. Enemy down.
Ulan. Ulan nerede atıyorsun oğlum? Hele git sen bot, seninle mi uğraşacağım ya?
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Başka? Ulan yargı dağıttım arkadaş. Hepsini ben aldım la. Ya bu kadar da olmaz abicim ya. Lan o adam nereye gitti? Heh, gördüm. Nereye kaçıyorsun sen?
Enemy down.
Seni saklandığına göre adamların var. Bekle geliyorum dostum, bekle geliyorum.
Mermim bitti maalesef. Ulan dokuz tane. Aha.
Enemy.
Bas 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 o o onu bas.
Enemy down.
Onu aldım. Ama bir tane daha adam var.
Enemy down.
Ulan adamlarım ne ada şeymiş ama ya. Benim yedi altmış ikiye ihtiyacım var ama. yedi altmış ikiye ihtiyacım var. üç kill mi yazdı bana? Fazla olması lazımdı ya. Demek ki kilimin birini çalmışlar. Ulan adamların killerinin hepsini, zaten adamların yüzde yetmişini ben aldım la. Adamların yüzde yetmişini ben aldım zaten. Nasıl orada üç kill yazar bana ya? dört olacak mı bakalım. Ben en az dört kill'i bekliyorum ben orada. Eğer bir adam atladıysak onu bilemem. Evet, bir adam atlamışık. Bir adam atlamışık. Adamlar var ya manyakmış lan.
Enemy down.
Lan ne oluyor? Ben onu anlamadım lan. Bir... Bu iyi. yedi altmış iki mi yok ama. iki numara gene gördü bir adam nerede gördüyse.
Enemy.
iki numara adam gördü nerede gördüyse.
Enemy. Enemy down.
Enemy. Enemy down.
Ha, yedi altmış iki lazım bana lan. Lan bunlar hileli mi ne arkadaşlar? Adam arıyoruz bak hele arabana. Ve gittiğimiz yeri de temizleyip çıkıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Kalan yirmi iki. Burada da adam varsa bunlar hileli arkadaşlar.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Seni görüyorum dostum. Sen bir iki dakika bana müsaade et. Lan oğlum merminin bitecek zaman mıydı ya?
Enemy down. Enemy down.
Bunlar hileli demek ya. Şuradan yedi altmış iki almam lazım. Hadi yedi altmış iki ver, yedi altmış iki ver, yedi altmış iki ver. Ya hele üç x al, iki x al. Şunu at, şunu at. Bir numara gitti ya.
Enemy. Enemy down. Enemy.
İkisini birden aldım vallahi. Helal olsun bana. Şunu at, şunu at artık, şunu at. Şunu at. Kar doksan sekizi boş ver. İçecek al. yedi tane almışım zaten.
altı kill. Büyük başarı şimdilik. Ama bir numara gitti bu arada. Çok acayip bir çekişmeli maç oldu. Ulan insan konuşamıyor ya. Bence o drop'a gitmese iyi olur. Drop'a mecbur gittik. Hadi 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 çabuk çık çabuk çık. Sisledi aldı vallahi benim adam.
Enemy.
Nerede bunlar la?
Enemy. Enemy down.
Çabuk bas çabuk bas çabuk bas.
Enemy.
Hadi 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 ben benim adamı bayılttı. Hadi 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 çabuk ol çabuk ol. Çabuk çık çabuk çabuk.
Enemy. Enemy down.
Çabuk çabuk çabuk. Şu gereksiz ne varsa at. Çabuk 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 çabuk. Gene altı x aldı ya. Boş ver. İçecek al. Gitme vakti. Benim öbür adam nerede? Çabuk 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 çabuk.
Hadi be, tek olmaz işte oğlum. O tek olmaz işte ya. Kalan yedi kişi. Üçü bizik, dört kişi. Ya yapma ya. Çıkmam lazım. Şu yarığa girmem lazım. Dostum burayı. En azından adamlar karşıda olduğunu biliyorum. Hemen iki numaranın yanına varmam lazım. Hadi be.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Yerimiz çok kötü.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down.
Ve işte bu şeyin sonu arkadaşlar. Güzel bir win geldi. Ne heyecan ne aksiyon oldu arkadaşlar ya.